Merhaba. Rahat Aktarım'da Gib'ten Ökc satış fişlerini getirme nasıl yapılır? Gelin birlikte öğrenelim. Öncelikle gelir gider fişleri ekranına geliyoruz. Sağ üst köşede bulunan işlemler butonuna tıklayın. Açılan menüden Gib'ten Ökc satış fişlerini getir seçeneğini seçiyoruz. Karşımıza yeni bir ekran çıkacak. Burada sizden tarih ve kaç günlük fiş oluşturulsun alanlarını doldurmanız istenir. Eğer bu alanı boş bırakırsanız sistem tek fiş olarak atama yapacaktır. Tüm alanları doldurduktan sonra Devam et butonuna tıklayın. Bu işlemi gerçekleştirebilmek için cihazınızda Rahat Proxy uygulamasının kurulu olması gerekir. İşlem sırasında karşınıza şu uyarı gelecektir. Tutarların doğruluğu ve mevzuata uygunluğu tamamen müşavire aittir. Hiçbir mesuliyet kabul edilmemektedir. Bu ekranda "Kabul ediyorum" kutusunu işaretleyip işleme başla butonuna tıklayın. Bu adımları tamamladığınızda Gelir İdaresi Başkanlığı'na tanımlı yeni nesil ÖKC fişleri otomatik olarak sisteminize dahil edilir. İşte bu kadar basit. Unutmayın, rahat varsa rahatlık var.